Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 12 Mart Cumartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. 8 tane maç tahmininde bulunacağım. Yine ideal ve yüksek oranlarla birlikte ve ideal kupon tavsiyem de olacak bir tane. En azından şu ikisini güveniyorum. Bak bu ikisinden bir kupon yapabilirsiniz gibilerinden. Diğer yüksek oranlı tavsiyelerimizden de sistem 2-3-4 tarzında bir şeyler yapabilirsiniz. Hoş geldiniz sevgili Tios, Filibos, İsmail Yelmen ve İsmail Yelmen. Derman Kardeş radyo programında izledim abi. Nasıl izledin lan? Haftaya Perşembe başlıyorum dedi diye. Bu Perşembe mi başlamış? Vallahi mi? Ciddi misin sen? Yönetmen haftaya başlıyoruz demedi mi Derman? Toto programınızı kaçırdım. Derman kardeşim radyo programını da izledim abi demiş İsmail Yelmen de. Haftaya Perşembe başlıyorum dedi. Derman, ben mi yanlış hatırlıyorum? Yani nasıl izledi anlamadım. Programı kaçırdım. Kardeşimin düğünü vardı. Aramız nasıl? Aramız iyi İsmail Yelmen kardeşim. Sen bitirip yapmadığın sürece aramız iyi yani. Aynen. Düğün de hayırlı olsun kardeşim. Bu arada chat bölümünde sizlere Trabzonspor maçını sorduk. Evet. Ankette oy kullanırsanız ve like'larınızı gönderirseniz seviniriz. Ne kadar çok like o kadar çok enerji, sinerji. Deniz Demir hamsiler alır net demiş. Evet sevgili dostlar, şimdi öncelikle katıl üyelerimiz varsa burada bizleri izleyen Şükrü Öğütlü kuponları seviyesinde ve loca seviyesinde katılmak isteyenler de katıl butonuna tıkladıkları zaman karşılarına 5 dakikalık bir video çıkıyor. Onu izleyebilirler. Ona göre katılabilirler. 2 gündür 3 gündür onlara paylaştığımız kuponlar gitmiyordu. Tabii bizden kaynaklı bir sorun değildi. Bu YouTube kaynaklı bir sorundu. Bir tane pin kodu bekliyorduk. Haftalardır gelmiyordu ve süre dolmuştu ama bugün itibariyle geldi ve cuma kuponlarını tekrardan paylaştım kendileriyle. Herhangi bir sorun yok yani. Sorun var gibiydi ama çözüldü. Çaykolik abi demiş, hoş bulduk demiş. Filibos diyoruz. Evet. Hoş bulduk abi. Tekrar başlayalım abi. 8'e 8. İnşallah inşallah kardeşim. Azerbaycan'dan selamlar. Nasılsın? Eyvallah Parvin kardeşim, hoş geldin. Kar var mı Antalya'da? Valla kar soğuğu var. Etrafta bir kar var herhalde. Burada bir kar soğuğu var ama hava güneşli yani. Balkona çıkıyorum, güneşleniyorum. Güneşi alıyorum ama bir yandan üşüyorum yani. Kar soğuğu var. Ama onun dışında güzel. 1-2 düşünüyorum. Toto'nun sürpriz maçı bu olabilir. Yani 1-2 ya da 1-0'la sürpriz arayın zaten. Eyvallah Kamil kardeşim. Ben de sizi seviyorum. Erdal kardeşim hoş geldiniz. Ankette oyunuzu kullanın ve like yapmayı da unutmayın. Kısaca hafta içine bir baktığımız zaman bazı maçlarda güzel kaçtık. Mesela sizlere Bayern Münih Salzburg maçındaki bütün tercihlerimiz geldi. Zaten bütün dünya tutturdu onu yani. Ev ilk yarı 1, ev gol 2.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, 3.5 üst hepsi geldi ama Liverpool Inter maçında yazdığım senaryo doğrultusunda uygulamada ve WhatsApp grubumuzda, yine WhatsApp grubumuzla ilgili yüksek meblağda oynayan dostlarımız ekranda yazan iddaabilirim@gmail.com mail adresimize e-posta gönderebilirler. Bilgileri ve ayrıntıları sadece oradan alabilirler. Söyleyelim ama yüksek meblağ ile oynayanlar başvursunlar oraya. Orada daha kapsamlı, daha farklı kuponlar, daha Uygulamadakilerin dışında farklı kuponlar da yapıyoruz ve canlıdan birebir iletişimde bulunuyoruz. Neyse, mail attığınız zaman ayrıntıları anlatırım. Sizlere Liverpool Inter'e 2-3 gol demiştim. Hani bütün dünya karşılıklı gol var oynayacak. Ben de katılıyorum ama demiştim. Uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda ben şöyle bir kupon kombinesi yaptım da yırttım. Bayern Münih Salzburg'a ilk yarı 1 dedim. Liverpool Inter'e söylediğim, sizlere de anlattığım senaryo doğrultusunda aklıma geldi. Ulan dedim, ilk yarıdan bir gol ya çıkar ya çıkmaz. İlk yarı 1.5 altın oranı harikaydı. Yine 1.40-1.45 civarında, 1.48 mi ne öyle yüksekti. Bayern Münih'in ilk yarı biriyle bir yerleştirdim onu, bir kombine yaptım. 2.20 oran mı ne yaptı? İlk yarıdan kazandık. Ondan sonra herkes Liverpool golü bekledi. Tabii şansımızın da yardımıyla yani Salah neler kaçırdı. Yok direkten dönenler, yok bir sürü %100 pozisyonlar. Şansımızın yardımıyla biz yırtmış olduk mesela. Bazen kombine sorunu yaşıyoruz. Real Betis'te Frankfurt'un karşılıklı gol varını almıştım. Porto Lyon'un karşılıklı gol varında Porto gol atamadı. O başarısız oldu. Manchester City Lisbon düşündüğümüz gibi olmadı. Koca maçı 0-0'a bağladılar. Real Madrid Paris Saint-Germain'de karşılıklı gol var. 1.42'den gelebilir demiştik. Real Madrid maçı çevirdi ama Paris Saint-Germain'in başkanı da hakem odasını basmış. Tabii ilk golde kaleciye yapılan bir faul var aslında. Faul verilebilirdi yani aslında açıkçası tartışmalı bir pozisyon. Real Madrid güzel geri döndü. Aslında yenebileceğini düşünüyordum ben ama tırsmıştım açıkçası. O yüzden maç sonu 0 önermiştim. 2-3 gol tavsiyemiz de vardı 1.92'den ama 3-1 olunca o da yatmış oldu. Atalanta Leverkusen gayet güzel oldu. Hem karşılıklı gol varımız 1.47'den hem de 4-5 golümüz 2.95'ten. Maç erken dakikalarda 3-2 olmasına rağmen sanki bizi duymuşlar gibi 6. golü atmadılar ve 2.95'ten tekli kupon tavsiyemiz de başarılı oldu. Barcelona Galatasaray maçında da tüm dünyanın beklediği gibi olmadı. Goller gelmedi. Galatasaray iyi bir defans yaptı. Sanki yani Fatih Terim başında olsa evet 3.5 altlar falan tercih edilebilirdi ama Torrent'te o ışığı görmediğimiz için yanlış tercih yaptık, yanlış yorumladık diyebiliriz ama aslında yanlış değildi. Çünkü bütün dünya Barcelona'dan en az 1-2 gol, 3 gol bekliyordu. Galatasaray'da bir tane atabilir diye 2-1, 3-1 gibi bir beklentisi vardı herkesin. O yüzden ilk yarı 1 alalım dedik. Peña'nın kurtarışları, direkten dönen toplar şansımızın da yardımıyla tebrik ederim. Galatasaray en azından tur umutlarını ikinci maça taşıdı diyelim. Onun dışında Bodo Glimt AZ Alkmaar'ı da tipik bir karşılıklı gol var maçı dedik. O da güzel bir şekilde geldi. Yani %60, %70 civarında başarılı olduk ama bazı günler kuponumuz tuttu, bazı günler tutmadı. Yine uygulamamızda da iddaabilir mobil uygulamamızın linklerini yönetmenim chat bölümüne bırakıyor. Hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirip tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını görebilirsiniz. Orası ayrı, WhatsApp grubu ayrı. WhatsApp grubu için mailimize detaylı bilgi için mail atabilirsiniz. Oradaki ayrıntıları da veririm sizlere. Mazot aldı başını gitti. Güzel oranlar bekliyor. Evet, bazen orana gidiyoruz. Yüksek orandan kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden yatıyoruz. Bazen de keşke idealine gitseydik de keşke yüksek orana gitmeseydik falan diyoruz yani.
Belli olmuyor yani. Evet, kupon şansımız da yanımızda olursa inşallah güzel bir gün geçiririz diyelim. Tabii şu anda ülkemizde hakemlik, MHK falan çatladı biliyorsun. Evet, Ali Ünlü kardeşim de bizlerle birlikte, hemen like'ımızı atalım. Hayırlı yayınlar dileyelim demiş. Eyvallah Ali kardeşim, buraya chat'e de yazabilirsin. <laughs> WhatsApp'tan yazıyorsun ama WhatsApp grubumuzdaki bir dostum. Evet. Ne diyorduk? Hakemler yani artık maçları onurlu bir duruş sergilediler. Bazı hakemler saf dışı bırakılınca biz de maç almıyoruz dediler. Başta Mete Kalkavan, Halil Umut Meler gibi hakemler maç almıyorlar. Maçlara gönderecek hakem bulamıyorlar MHK'de. Türkiye'de ilginç işler dönüyor. Bakalım Toto'da hem de hava muhalefeti nedeniyle İstanbul'daki özellikle kar yağışından dolayı maçlar nasıl sonuçlanacak, ertelenecek mi bilemiyoruz. Hayırlısı olsun diyelim. Estağfurullah Ertuğrul kardeşim, senin de sağ olasın. Yelmen de Toto oynadım, Gaziantep'i banko görüyorum demiş. Eyvallah kardeşim, Toto'da her şeyi banko görebilirsiniz. Her maçta sürpriz arayabilirsiniz. Raporumuzu da verdik. Hızlıca maçlarımıza geçelim şimdi. Cumartesi için dediğim gibi 8 tane maç önereceğim. Bunlardan 2 maç benim hoşuma gitti. O ikisini birleştirip ideal kupon yapabilirsiniz. Diğer yüksek oranlılardan da sistem yapabilirsiniz ama aynı fikirdeyseniz. Mesela bana gelip de ondan sonra demeyin ki yok Barcelona maçında sen Galatasaray'ın böyle oynadığını bilmiyor muydun, nasıl üste gidersin filan diye maç bittikten sonra bana gelmeyin. Maç öncesinde gelin konuşalım, yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı da okumaya çalışıyorum, kalp atmaya çalışıyorum biliyorsunuz. İlk maçımıza geçelim. Bazı maçlarda oran bulamadığım için bazılarında sürpriz çıkabilir diye korkumdan bazı maçlara giremedim. Tabii sizlere burada 8 maç öneriyorum ama daha sonra uygulamada fikirlerimiz değişebiliyor. Başka bir tercihe gidebiliyoruz daha idealden ya da WhatsApp'ta yine farklı maçlara gidebiliyoruz. Oralar farklı. YouTube'da burada videolarda size farklı <clears throat> yani bu kadar maçla kazandırmaya çalışıyorum ama daha fazlasına da giriyorum tabii ki. Şimdi Kasımpaşa Rizespor maçını aldım ama biraz korkuyorum, o yüzden ana kupona girilmez. Neden korkuyorum? Kar yağışından dolayı gidip de karla kaplı bir saha olursa futbol oynamaya elverişli olmuyor biliyorsunuz. O yüzden dolayı yani böyle bir sebep olmazsa maç günü, cumartesi günü saat 16'da maç, bu kuponu yapmadan önce 1-2 saat öncesine kadar bir bakın hava durumuna, saha durumuna, ona göre tercih yapın. Şimdi benim Kasımpaşa'da Toto'da da anlattığım gibi beğendiğim bir takım. Hücum yönünden de oldukça iyi ve son zamanlarda her maç en az 2-3 gol, 1-2 gol atmalarına rağmen sonuç alamıyorlardı bir türlü ama Göztepe'yi yendiler son mücadelelerinde ve Rizespor'da da bu hakem olaylarının baş aktörlerinden biri de Rizespor'un Tahir Kıran başkanı. Hani bunu da açık açık belirtti zaten, elinde proyla fotoğraf paylaştı filan falan. Yani bu durumda yani küme düşmenin kaldırılabileceği bile konuşuluyor arkadaş. Ligimiz artık o kadar cılkı çıktı yani. Burada biraz da Rize'nin hakem tarafından desteklenebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü söz geçiremedikleri hakemleri ayırdılar. Söz geçirdikleri hakemleri maçlara veriyorlar. Tahir Kıran da hani genç hakemler yönetsin, hata yaparlarsa ağzımı açmayacağım diyor ama futbollarını karşılaştırdığımızda Kasımpaşa'nın rahat kazanabileceği bir maç olarak görüyorum ben aslında.
Ama Rize'nin de hakem desteğiyle yine gollere katkıda bulunacağını düşündüğüm için hava ve saha şartları da müsait olursa direkt 2.5 üste gidebilecek bir mücadele bana göre. 2-1 3-1 gibi Kasımpaşa galibiyeti çıkabilir ya da 2-2 gibi bir beraberlik çıkabilir ama 2.5 üst 1.55'ten tercih edilebilir. Bir de şöyle bir şey var. 2.5 üst riskini almayayım diyorsanız ve Rizespor'u hakemin desteklemesinden korkmuyorsanız ben Kasımpaşa'nın bir golünü cepte görüyorum her zamanki gibi ve bir gol riskini daha alıyorum. 1.52 orandan Kasımpaşa'nın kendisine 1.5 üstte oynayabilirsiniz. Benim düşüncem, fikrim bu şekilde. Gelelim 17'deki Salernitana Sassuolo mücadelesi, ikinci maçımız. Burada da Salernitana'nın zaman zaman çıkışlar yaptığını biliyoruz ve son sırada şu anda ve son sıradaki takımlardan her zaman korkarım ben. Çünkü artık kaybedecek bir şeyleri yok. Can Havli ile oynarlar. İşte ne bileyim küme düşme takım oldukları için oyuncular transfer yapabilmek için kendilerini göstermek isterler. Vitrin maçı olarak görürler ki son maçlara da bu yansımış durumda. Yani Milan'la 2-2 berabere kaldılar. Bologna ile 1-1 berabere kaldılar. Puan aldılar. Hoş Inter karşısında dağıldılar. O ayrı mesele. Inter'in de o Salernitana maçında geçen cuma hatırlıyorum. İlk yarı 1.5 üstle 1.88 oran almıştım. Uygulamada önermiştim. Gayet güzel olmuştu. Sassuolo takımından da zaten bahsetmeye gerek yok. Her hafta değindiğimiz bir takım. Venezia maçında <clears throat> çok göz önünde maç olduğu için ve herkes üstte oynayacağı için tırstığımı söylemiştim ama uygulamamızda Derman mı Serdar mı biri almış bu maçı. 2.5 üstten gayet güzel rahat kazanmış. Sassuolo'nun da hücum gücüne diyecek bir şey yok zaten. Dediğim gibi Salernitana ya Herru ya Merru diye oynayacağı için hücumda onlar da Sassuolo'nun defansı da çok güven vermediği için yine tipik bir 2.5 üst maçı olabilir. Olmasa bile en az 8-10 pozisyon toplam olacaktır. Ya beceriksizliklerden olmaz ya direkten döner ya kaleci devleşir, o yüzden olmaz. Ha, böyle gollü olabileceğini düşündüğümüz maçlarda her zaman diyorum ya ilk yarı 0-5 üste gidip sağlama gidebilirsiniz. Korner oynuyorsanız en alt baremden korner üstü oynayabilirsiniz. Bunları ben ayrı ayrı yorumlamayayım yani. Ama burada tipik bir 2.5 üst maçı olarak görüyorum. 1.42 orandan yine karşılıklı gol var da denenebilir aynı orandan. Hatta yüksek orandan sisteme 4-5 gol bile girilebilir. 3-1, 3-2 gibi bir skor çıkmasını bekliyorum. O yüzden 2.70 oranıyla 4-5 gol de önerebilirim. Ama bu maçta gidip 0-0, 1-0'da kalırsa aynı Barcelona Galatasaray maçının 0-0'da kalmasıyla aynı değerde bir sürpriz olur benim için. O yüzden kafanıza yatmıyorsa oynamayın. Sürpriz çıkabilir diyorsanız ben dedim diye girmeyin. Aynı fikirdeyseniz öyle girin. Bundesliga'daki maçlara geçtim. O Hoffenheim Bayern Münih maçı da yine 1-0'da kalabilir ama 4-2 de bitebilir. Öyle ilginç bir maç. Zaten oran riski karşılamıyor. O yüzden girmeye gerek yok. Almanya'daki maçlara es geçiyorum. Saat sırasına doğru aşağı doğru gidiyorum. Ve sıra Trabzonspor Göztepe maçımıza geldi. Dediğim gibi burada da herkes şikayetçi, herkese çatır çatır bildirim geliyor. Ali Koç bir şeyler anlatıyor, Başkan Ahmet Ağaoğlu bir şeyler anlatıyor. Herkes bu hakemler konusunda zaten lige şu anda bir şaibe olduğu kanıtlandı diyorlar. Çünkü bu zamana kadar bu hakemler yönetti maçları. Yaklaşık 150 tane maç yönetmiş bu giden hakemler.
O yüzden bakalım bu açıklamaların ışığında ve bu hava muhalefetiyle neler neler olacak. Dep 1.5 üstü olabilir Maltepe kardeşim. Aynen Sassuolo 2 gol atabilir, doğru diyorsun. O da denenebilir eğer gününde olursa diyelim. Trabzonspor maçında yani sürpriz bekliyor muyuz? Göztepe Stepan Thomas'la anlaştı biliyorsunuz. Galatasaray'ın eski oyuncusu ve daha önce ligimizde de çalıştı. Ve birkaç gündür Göztepe ile çalışıyor. Ne kadar eli değecek? Bir önceki teknik direktör gibi mi oynatacak yoksa daha mı defansif oynatacak bilemiyoruz ama Trabzonspor maçlarında her zaman ne yapıyoruz biliyorsunuz. İlk yarıdan hızlı bir şekilde başlıyor Trabzonspor oyuna ve ilk yarıdan skor almaya çalışıyor ya. Marek Hamsik şüpheli görünüyor. Dorukhan oynamayacak. Vitor Hugo zaten uzun süreli sakat. Atınç Nukan kart cezası Göztepe'de. Buraya yazmayı unuttuğum tercih var bir tane, onu ekleyeceğim şimdi. Onu da sisteme önereceğim çünkü daha önce başarılı olmuştuk biliyorsunuz. 30. Evet, şimdi maç genelinde ben Trabzonspor'la Göztepe'nin oynayacağı bu maçta Göztepe ne kadar defansif anlayışta da olsa ilk golü yedikten sonra ilk yarıdan itibaren onların da açılacağını düşünüyorum ve Trabzonspor defansı da o kadar güven veren bir defans değil. Yine Trabzonspor kazansa bile 2-1 3-1 gollü bir maç sonunda kazanacaktır diye düşündüğüm için ve oranda risk almaya değer, öyle 1.35 1.40 olmadığı için 2.5 üstü önerebilirim 1.62 orandan. Ve maç 2.5 üste giderken de Trabzon'dan en az 2 gol bekliyorum. O yüzden ev gol 1.5 üst açılmışken 1.55 orandan ev gol 1.5 üstü oynanabilir. Sistemde ya da yüksek orandan tekli olarak da ne yapabiliriz diye baktığımızda yine Trabzonspor'un ilk yarıdan hızlı başlayacağını düşünürsek, ilk yarıda bir gol geleceğini düşünürsek ki sağlamcılar yine 1.30 orandan ilk yarı 0 oynayabilir ama ben ilk yarı 1.5 üst riskine giderim. Tekli olarak ya da sistemde deneyebiliriz. 2.30 oranı var. İlk yarı 1.5 üstün 2.30 oranı var. Ya 1-1 ya 2-0 gibi bir ilk yarıdan skor çıkabilir. Ama dediğim gibi bunlar sağlam tercihler değil. Sistem için önerdiğim tercihler biliyorsunuz. Daha önce de Trabzon'un ilk yarı 1.5 üstünden birkaç kere kazanmışlığımız vardı. İnşallah öyle bir hızlı başlangıç olur diyelim. Sizlerin de yine <clears throat> anketteki oylarınıza baktığım zaman zaten %82'niz şu anda Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyor. Herhalde 1-0 kazanacağını düşünmüyorsunuzdur. Göztepe kazanır diyenler %4, berabere biter diyenler %15. Chat bölümünde şu anda canlı izlemeyip sonra izleyecek olanlar da videonun altına yorumlara lütfen yazsınlar Trabzonspor Göztepe maçı hakkındaki skor tahminlerinizi yorumlarda merak ediyorum ben de ve like beğeni göndermeyi de unutmayın. Bunu da unutuyorsunuz diye hatırlatıyorum. Teşekkür ediyorum. Kanala da abone olarak takip ederseniz sevgili dostlar, hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ki bize de bir faydanız olsun diyelim. Teşekkür edelim. Sürpriz çok olacak Muhammed. Evet, Avrupa maçlarından sonra genelde sürpriz çıkıyor ama bakalım her hafta bazen düz geçiyor. Cumartesi düz geçiyor, pazar çok sürpriz oluyor. Cumartesimiz şimdi belki 8'de 3 kalacak, 8'de 4 kalacak ama pazar gününden kaç 9 maçım var, belki 9'da 8 yapacağız. Yani bir gün kötü bir gün iyi geçmesi normal zaten. İlk yarı 0-5 üst en ideali. Aynen kardeşim, işte sağlamcılar artık benim yorumlarıma göre kendi tercihlerini çıkarabilirler en ideal, en basit haliyle.
Diyelim. Evet, geçelim bir sonraki maçımıza, dördüncü maçımıza. Sampdoria Juventus mücadelesi. Bunu ana kupona önermiyorum da ideal 2'ye, hani mesela ana kupona daha yüksek misli bastığımız ve daha güvendiğimiz maçları, ideal 2'ye biraz daha riskli ama misliyi düşürdüğümüz ya da ideal 3'e daha az misli yaptığımız ve daha riskli maçları koyuyoruz ya, o hesap ya, beni tanıyanlar biliyorlar zaten. O yüzden bunu ideal 2 ya da ideal 3'e koyabileceğiniz bir maç. Hani Sampdoria Juventus maçında ne yapabiliriz? Baktığımızda Sampdoria Juventus'u tabii kendisi aslında durdurmak isteyecektir. İlk başta defans yapmak isteyecektir diye düşünebiliriz. Onlar da düşme potasının biraz üstünde, buradan puan çıkarabilmek onlar adına önemli ama son maçlarda iki maçtır deplasmana gidiyorlar. Atalanta'ya 4-0 ve Udinese'ye 2-1 yenilmişlerdi biliyorsunuz. Ve kendi evinde Juventus her zaman zorluk çıkarabilen, en azından goller açısından skoru aşağıda tutabilen bir takım Sampdoria ve forvetlerinden Gabbiadini'nin sakat olduğunu söyleyelim. Juventus'ta da bazı eksikler var. Chiesa zaten uzun süreli yok. Zakaria yine sakatlığından dolayı oynayamayacak. Bonucci, Chiellini ve McKean gibi eksikler var. Yani burada Juventus kazansa bile çok gollü olmayacaktır. 2-0, 2-1 ayarında olacaktır. Ya da 1-1 sürprizi çıkabileceğini düşündüğüm için. Bundan dolayı bu tercihi yaptım. Sampdoria çünkü sahada 4-3-1-2 gibi bir dizilişle oynayacak, bloklar arasını kapatarak ve fazla gol yememeye çalışacak. Juventus klasik 4-3-3, yine Cuadrado, Vlahovic, Morata hepsi birlikte gol için yüklenecekler ama bir de deplasman maçı da olduğu için dediğim gibi bu maç tipik bir 2-3 gol maçı. Bana göre ideal 2 ya da ideal 3'te yüksek oranıyla değerlendirilebilir. 1.80 gibi güzel bir oranı var. Dediğim gibi Juventus yense de 2-0 yenebilir. Ne bileyim işte 1-1 sürprizi çıkabilir ya da gol yese de 1-0'ı çevrilene kadar 1-1 olur, 2-1'de kalır falan gibi. O yüzden tipik bir 2-3 gol maçı olduğunu düşünüyorum. Bu maçın ideal 2 ya da ideal 3'te değerlendirebilirsiniz. Kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz dediğim gibi 1-1, 2-1 gibi bir beklentim var ya da 2-0 diyelim. Geçelim bir sonraki maçımız. Zulte Waregem Eupen mücadelesi. 20.30'da Belçika'da oynanacak bu mücadele. Zulte Waregem'imizi biliyorsunuz. Türkiye Fahri Başkanıyım ben ve her zaman söylüyorum. Yani her zaman anlatmama gerek yok yani. Birçok maçından kazanıyoruz %80-90 maçlarından ve şu an düşme potasını yakından ilgilendiren bu mücadelede Zulte Waregem direkt rakibi olan Eupen'i kendi evinde yenmek isteyecektir ama buna gücü yetecek mi? Eupen de son maçta Leuven'i yenerek morallendi. 3-1 gibi bir skorla iki hücumda devamlı gol arayan ve defansları sağlam olmayan bu takımların ikisinin de birbirine gol atması gayet ideal bana göre. Yani maç boyunca iki takım da en az 7-8 pozisyona, net pozisyona girecektir. Böyle beceriksizlik, şanssızlık olmadıkça bence 1.45 orandan karşılıklı gol var, kazandırabilir diye düşünüyorum. Ve onun dışında da sisteme ne yapabiliriz? Aslında Zulte Waregem'e güvensem mi? Kendisi aslında yener mi diye bir düşündüm ama Eupen'de Zulte'nin önünde olduğu için en azından skoru bulduktan sonra korumaya geçebilir ve yenemese de yenilmemek isteyebilir diye skor 1-1'de kitlenebilir mi diye düşündüğüm için sisteme de bir sıfır denemesi yaparım ben 2.95 orandan ama karşılıklı gol var, ideal olacaktır diye düşünüyorum. Benim beklentim bu yönde, dediğim gibi çok büyük beceriksizlikler falan olması lazım bu maçta karşılıklı gol olmaması için.
Gelelim bir sonraki maçımız 20.30'da Premier Lig'de Manchester United Tottenham mücadelesi var. Bu mücadelede de Manchester United son zamanlarda zaten güven vermediğini hep söylüyoruz. Yani Toto'ya da koymuşlar bu maçı ve potansiyel bir sürpriz çıkma maçıdır ki Tottenham son zamanlarda formda. En son Everton'ı 5-0 yenmişti ve tarihi farkı kaçırmıştı. Attığının yarısı kadar da atabilirdi. Manchester United'da City karşısında bir varlık gösteremedi. Ronaldo'nun oynamadığı mücadelede sakat olduğu için. Şimdi de şüpheli görünüyor. Belki oynayabilir. Bazı siteler kadroya yazmış, bazıları şüpheli gösteriyor ama oynarsa yine ileride Ronaldo, işte Sancho, Rashford olacaktır Manchester United. Tottenham'da dediğim gibi son zamanlarda formda, ileride Harry Kane, Heung-min Son ve Kulusevski ile birlikte oldukça etkili olacaktır burada diye düşünüyorum. Tabii ki burada ben de sizler gibi Tottenham'ın da gol atmasını, Manchester United'ın da gol atmasını bekliyorum. Oran da gayet yeterli bence. 1.51 oranı var. Karşılıklı gol var. İdeal tercihimiz olabilir. Sürprizde ne yapacağım biliyor musunuz? Bu Tottenham'ın Manchester United'a bir gol atacağını düşünüyorum ya. İkinci gol riskini de alacağım ben. Deplasman gol 1.5 üst 2.25 oranı var. Bunu da tekli olarak 3-5 bir şeyler. Yani 3-5 derken bütçenize göre 3-5, 10, 20, 30, 100, 200 neyse kaç bütçeyle oynuyorsanız ama her zaman kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarlarla oynayın bu iddiayı. Çünkü görüyorsunuz. Kaleci kurtarıyor. İşte dün Galatasaray Barcelona maçını izlemişsinizdir yani. Peña'nın o kurtarışları, o direkten dönen top herkesin kaç bin lirasına mal oldu yani. Herkes ağlıyordu ama o kadar para basmayacaksınız işte. Futbolda her şey var. Yani. Evet, burada da karşılıklı gol var. İdealde alabiliriz dedik ve ben Tottenham'dan 2 gol bekleyeceğim. Sistemde ya da tekli olarak da 2.25 orandan dep gol 1.5 üst deneyebiliriz diyelim. Bir de şöyle bir maç aldım ben. 7. maçımız Heidenheim Werder Bremen mücadelesi. Almanya Bundesliga 2'de yine ara ara takip edebildiğim, canlıdan izleyebildiğim ya da istatistiklerini takip ettiğim ve uygulamada bazen kuponlarımda yer verdiğim maçlar oluyor burada. Werder Bremen dolu dizgin şampiyonluğa gidiyor ama arkalarında Darmstadt ve St. Pauli takibini sürdürüyor. Darmstadt da bugün oynayacak herhalde. Galip geldiğini düşünürsek Werder Bremen de bu deplasmandan galip gelmek için oynayacak. Heidenheim'de yine zaman zaman performansı düşse de yine gollü mücadeleler çıkarıyor ve Werder Bremen'in her maç en az 2-3 gol attığını görüyoruz. Doğal olarak bu maç bize goller vaat ediyor. Sağlamcıların yine ilk golü ilk yarıdan gol bekleyecekleri bir mücadele olacaktır tabii, benim söylememe gerek yok. İlk yarı 0-5 üst mutlaka bir gol gelir. 1.26 gibi bir oranı var ama maçta Heidenheim'ın da katkılarıyla böyle 1-2, 1-3 gibi bir skor çıkabilir diye Kasımpaşa maçı gibi 2.5 üstü öneriyorum. Oran her ne kadar çıkmış olsa da gelebilir. İsteyenler bunu deneyebilir ama bir de şöyle bir seçeneğimiz var. Hazır 2.5 üstün 2 golünü Werder Bremen'den beklediğim için isteyen dep gol 1.5 üstte de girebilir efendim. Onun da oranı 1.65 şu anda. Yani bu maç 0-0 1-0'da kalırsa şaşırırım. Dediğim gibi ancak sürprizler olması lazım. Çok goller kaçması lazım diyelim. Kafanıza yatıyorsa yine bu maçta hoşunuza gittiyse siz de bir inceleyin. Ha evet olabilir diyorsanız öyle alın efendim kuponunuza söyleyelim ya da ideal 2 ya da ideal 3 gibi alternatif kuponlarınıza alın diyelim.
İşte Maltepe atamayabilir Sampdoria, belki 2-0'da kalır diye. Yoksa ben 1-1, 2-1 gibi bekliyorum ama hayırlısı işte. Siz de hangisi kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz onu değerlendirin. 11 maçta İngiltere takımları genelde 2 oluyor demiş. KG var oluyor. Oranı iyi bence, 0-2 çifte güzel. Evet, siz de fikirlerinizi yapıyorsunuz, yazıyorsunuz. Gayet güzel. Teşekkür ediyorum. Like yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Gelelim son maçımıza. Milan Empoli mücadelesi. Yani burada da biraz Empoli'nin de gollere katkıda bulunacağını ben düşünerek böyle bir tercihe gittim. Milan'da ileride Giroud, Diaz, Saelemaekers ve Leao oynayacak durumda. Ama Theo Hernandez kart cezalısı oynamayacak, onu söyleyelim. Milan şu anda liderlik koltuğunda, onu korumak isteyecektir ama Empoli de karşılarında son zamanlarda yine gol yollarında son maç hariç Genoa'dan 0-0'la yine puanını aldılar. Orta sıralarda rahat bir takım ama Juventus'a bile 2 gol atabilmiş bir takımdan bahsediyoruz. Mesela Roma'yla işte 4-2 yenildiler ama 2 gol bulabildiler. Zaman zaman Milan'ı zorlayacaklardır. Milan'ın defansı da o kadar sağlam bir defans değil ve Romagnoli sakatlığından dolayı oynayamayacak. Kjaer zaten uzun süredir sakat. Empoli tarafında da yine defans ve orta sahada birer sakat var. Burada yine Milan kazansa bile gol yiyerek ve gollü bir maç sonunda kazanacaktır diye düşünerek böyle 2-1 3-1 gibi bir skor çıkabilir. O yüzden 1.48'den 2.5 üste gittim. Ve aynı zamanda ilk yarıdan maçın hızlı başlayacağını düşünüyorum. Aynı Trabzon maçı gibi ilk yarı 0-5 üst idealciler alabilir ama ilk yarı 1.5 üst riskine de girdim. Ben 2-10 oranıyla ilk yarı 1.5 üstte sistemde ya da tekli denenebilecek bir maçtır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bu da 8. maçımızdı ve daha fazla uzatmadan ideal kuponumuzu verelim. Milan kendi evinde hem kazanır hem 2 gol bulabilir diyorsun hem de 1.5 üstüyün İsmail Yelmen. Milan kendi evinde kardeşim. Yani Empoli 1.5 üstü olursa Milan'ın 3 gol atması lazım kazanır diyorsan. Yani bugüne dair benim en güvendiğim ve ideal 1'e ana kupona koyulabilecek şu maçlar var. Bir Manchester United Tottenham karşılıklı gol varı alabiliriz. 1.51'den bir de Zulte Waregem Eupen'i alırız. Karşılıklı gol var. İki tane karşılıklı gol var. Birleştirdiğimiz zaman 2.25 oran yapıyor. Bu ana kupon olabilir cumartesi için. Sistemde ya da tekli değerlendireceklerimi de zaten tek tek yüksek oranları söyledim. Salernitana'nın 4-5 golü 2.70'ten, Trabzon'un ilk yarı 1.5 üstü 2.30'dan, işte Zulte Waregem'in beraberliği 2.95'ten, Tottenham'ın 1.5 üstü 2.25'ten ve yine Milan'ın ilk yarı 1.5 üstü 2.10'dan birleştirdiğiniz zaman sistem 3-4-5 ya da 2-3-4 ya da bu şekilde sistem kuponları da oluşturabilirsiniz diyelim. İdeal kuponumuzu da söyledik. Videoya özel ideal kuponu da vermiş olalım. İnşallah başarılı oluruz diyelim. Sizler de aynı fikirde olduğunuz maçlardan kuponlarınızı yaparsınız. Artık kupon şansımız da yanımızda olursa inşallah like'ları bol bol atarsanız ve kanala abone olabilirseniz ve bu şekilde yapanların da bütün kuponları tutsun inşallah diyelim. Teşekkür ederim destekleriniz için. İnşallah güzel bir cumartesi olur. Olmasa bile pazar güzel geçiyor. Bakın cumartesi kötü geçtiyse genelde pazar güzel geçiyor. Cumartesimiz böyle güzel geçtiyse 8'de 8 ya da 8'de 7 yaptıysak pazara dikkat edin. O zaman yarı yarıya düşüyor performans genelde.
Öyle bir istatistiğimiz var efendim. Daha fazla uzatmayalım. Anket sonlandıralım bu arada. Trabzonspor maçı ile ilgili çoğunuz zaten 100'e yakın oy kullanılmış ve çoğunuz Trabzonspor'un yeneceğini ve sürpriz çıkmayacağını düşünüyor. %83 oranında sanırım. Şöyle anket sonuçları bir gelsin bakalım. Teşekkürler İsmail Yelmen kardeşim. Aynen, pardon abi, Milan ev 1.5 üst demiş. Eyvallah, olabilir, mantıklı da Milan'ı açmamışlar o yüzden. Açsalar ben de 1.5 üstüne gideceğim de kendisine 2.5 üstü açmışlar. O yüzden gidemedim. Trabzon kazanır diyenler %82, berabere biter diyenler 12, Göztepe kazanır diyenler %4. Eyvallah. Daha sonra videoyu izleyenler de yorum yaparsa aşağı yazarlarsa ve like'ları gönderirseniz sevinirim. Şimdilik bu kadar. Bir 10 dakika sonra pazar günü de yine güzel maçlarla yeniden karşınızda olacağız efendim. Kupon şansınız bol olsun. Like yapanlar ve kanala abone olanların bütün kuponları tutsun inşallah diyelim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Evet, sevgili bahis severler.